Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Asphalt 8'de nasıl para hilesi yapılır onu göstereceğim. İlk başta Cheat Engine'ı yüklüyorsunuz. Ondan sonra tam finish'in tam sonunda durduruyorsunuz. Biraz uzun sürdüğü için ben hemen kısacık hemen durdurdum. Finish'in orada hemen. Ondan sonra Cheat Engine'ı açıyorsunuz. Şuradaki bilgisayar işaretine basıp Process'e tıklıyorsunuz. Buraya As yazıyorsunuz. As yazdıktan sonra Asphalt 8 Exe'ye tıklıyorsunuz. Ondan sonra şurada bir renk olacak. Zaten o gidecek. Buradan value'ye 200 yazıyorsunuz. Buluyor birkaç tane. Yani 4 4.5 bin tane falan buluyor. Yani o değişebiliyor. 5000 oldu mesela. Geliyorsunuz. Bunun hepsini seçiyorsunuz. Tabi ben de seçmedi nedense. Seçmeyenler için hepsini seç, yani bazen seçilmiyor CTRL A ile. En baştakine tıklayıp Shift'e basıp en alta doğru geliyorsunuz. Ondan sonra en alttakine bastığınızda zaten hepsi seçilmiş oluyor Shift'le beraber. Shift'e elinizi bırakabilirsiniz. Şuradaki oka basıyorsunuz. Yani bazen çökebiliyor. Sonuçta mesela dondu. Yani donabiliyor bazen. Bu normal bir şey. Yani 5000 tane şey var, onları yapması zor oluyor biraz. Şu an dondu. Ha, bazen donabiliyor. Yani beklemek yerine kapatın Cheat Engine'ı. Ondan sonra gelin tekrardan açın. 32 biti de açabilirsiniz. Zaten yani birkaç tane Cheat Engine, birkaç tane uygulamayla birden geliyor. Geliyorsunuz, şuna tıklayıp Process'te Asphalt 8 Exe'ye çift tıklıyorsunuz veya open diyorsunuz. Yani 200 yazıp enter dediğinizde ben hemen yine hepsini shift'e basıp seçeyim. Oka basayım hemen. Yani yine dondu. Donabiliyor dediğim gibi. Yani bu sefer hatta donsaydı 32 bit versiyonu falan deneyebilirsiniz. Da CTRL A çalışıyor çok, yani çalışmazsa yine öncekini yapabilirsiniz. Hepsini seçip en baştaki 200'e tıklayıp pardon, hepsini seçip en baştakine tıkladığınızda Hepsini ya. En baştakine bir kere tıklayıp hepsini seçiyorsunuz. Ondan sonra en baştakine çift tıklıyorsunuz. Hepsinin yeşil olması gerekiyor. Buraya 1'e yazıp 7 tane 0 ekliyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Böylece 10 milyon falan paranız oluyor. Yani bu para aslında da böyle yapmak daha şey oluyor. Yani siz ok diyorsunuz. Ondan sonra Cheat Engine'ı gene de kapatmayın, ne olur olmaz. Ondan sonra Asphalt 8'e geldiğinizde Asphalt 8 oyuna döndüğünüzde donacaktır, kapanacaktır. Bu normal, bazen olmayabiliyor. Bunu birkaç kere tekrarlayın. İnşallah ekran çekiyordur. Açılıyor. Yani kapandıysa zaten olmuştur. Yani gene de siz bir deneyin. Yani hackledikten sonra falan biraz geç açılabilir. Açılıyor. Görüyorsunuz yani param olmamış. Yani benim bu kadar param vardı. Yani bazen olmayabiliyor. Yani kariyer diyorsunuz. Yani motorda falan olur. Ben hemen ilk baştakini tıklayın. Fark etmez. Yani bazen olmayabiliyor. Ben hacklediğim için de olmayabiliyor. Yani oluyor. Zaten 7 milyon parayı zaten satın da alamam. Yani kasamam da. Hemen açılsın. Biraz yayın, yani biraz video kasabilir. Kayıt falan yaptığım için ondan. Yani göstermek amaçlı bir daha yapayım. Şöyle tam bitiriyorsunuz yani. Bitiriyorsunuz derken yani finish note'a duraklıyorsunuz. Yani ben birinci şeyde yapıyorum. Birinci şeyde olma ihtimali daha yüksek diyebiliyorum. Ben hemen bitireyim bunu.
Yani dediğim yani birkaç kere falan da yani birkaç kere falan tutabiliyor. Ben de mesela ilkinde olabiliyor. İkincisinde falan da. Yani başka bir YouTube videosuna baktığınızda da yine hackleme videoları bayağı var. Orada mesela adam yani başka bir program yükletiyor yani başka şeylerden. Direkt ben Cheat Engine'ın zaten Cheat Engine'ı herkes biliyordur. Oyunun hackleme programı. Yani ben hemen hızlıca bitireyim. Şuradan sonra bitiyor diye biliyorum. Yani bazı turlar falan çok uzun sürüyor. O yüzden ilk tur genelde kısa oluyor. Daha kısa turlar var diye biliyorum. Ama yani bu genelde kısa oluyor. Şu an oyun çok fena kısıyor video çektiğimden dolayı. Büyük ihtimalle o size de yansıyordur. Zaten hemen şurası finish. Evet, finish'i görüyoruz. Tam finish'in orada durduruyoruz. Cheat Engine'ı açıyoruz. Ben zaten böyle yapmıştık. Buradan 200'e tıklayıp next first scan yaptığımızda bulamıyor bazen. Yani no deyin kapattığınızda. Yani olmazsa size tavsiyem 32 bitlik versiyonu. Tavsiyem o. Da seçiyorsunuz Person'dan. Bazen gözükmeyebiliyor yani baş sonlarda falan da olabilir. Tekrardan 200 yazıp enter tıkladığımızda her seferinde bulma sayısı değişebiliyor. Oka tıklıyorsunuz hepsini seçip. Ondan sonra buradan bir de tıklayıp hepsini seçiyorsunuz. 200'ü bir yazıp 7 tane 0 ekliyorsunuz. Ok diyorsunuz. Bu sefer olması lazım. Oyuna döndüğünüzde. Yani böyle gitmesi lazım. Tam finish'in orada falan gidiyor. Kapandığı zaman tekrardan Asphalt 8'i açmanız lazım.
Videoda falan kasmalar donmalar olabilir. O da yani daha ben video ayarlarını tam olarak yapmadığım için, yani hızlandırma falan yapmadım OBS Studio için. O yüzden. Şimdi değiliyoruz. Benim az önce gördüğünüz 7 milyon param vardı. Şu an 17 milyon param oldu. Bunu alabiliyorsunuz. Şöyle herhangi bir arabaya geçeyim ben mesela. 5 milyon al. Yani alabiliyorsunuz. Boyama falan da yani yapabiliyorsunuz. Yani param gidiyor. Ondan sonra zaten tekrar yapıyorsunuz. Yani ama A ve şu neyse artık yani. Şu para işareti C, şu yani ne anlamı onu bilmiyorum şu ikisini. Bu mavi A diyebilirim. Elmas herhalde. O tarz bir şey. Şurada onu tam da onu yani tam aleti neyse artık o yani. Onları hacklemesi gelebilir. Ya böyle açılması biraz uzun sürebiliyor. Neyse, bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.